Merhaba, bugün sizlere piyasada bulunan Elden Ring, Dark Souls gibi oyunlarda bulunan health bar sisteminin nasıl yapılacağını göstereceğim. Videomuzda hem kendi karakterimiz için U I hem de sahnede bulunan düşmanlarımızın U I'ını nasıl yapabileceğimizi göreceğiz. Bildiğiniz gibi temel bir sahnemiz var. New Input sistemiyle karakterimizi hareket ettirebiliyor ve saldırı gerçekleştirebiliyoruz. Düşman objemizde ise Damage Flash Shader'ımız ve Particle efektimiz mevcut. Bunların nasıl yapıldığını merak ediyorsanız kanalımdaki videoları izleyebilirsiniz. Şimdi ise sistemimize hem karakterimizin U I için hem de düşman objemiz için health bar sistemini yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle hiyerarşi bölümünde sağ tıklayarak U I Canvas oluşturuyoruz. Canvas'ımıza tıklayarak Constant Pixel Size yerine Scale with Screen Size yani belirlediğimiz ekran boyutuna göre olmasını istiyoruz. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olarak ayarlıyoruz ve Match kısmını ise sıfır nokta beş yapıyoruz. Canvas'ımıza sağ tıklayarak Create Empty diyoruz ve yeni obje oluşturuyoruz. Adını Health Bar U I yapabiliriz. F tuşuna basarak objemize direkt olarak odaklayabiliriz. U I işlemlerini yaparken anchor ayarlarını yapmak ve bunları unutmamak çok önemli. Aksi halde farklı ekran boyutlarında U I nesneleriniz belirlediğiniz yerlerde gözükmeyebilir. Shift Alt tuşlarına basıp sol üst köşeyi seçiyoruz. Width yani genişlik için dört yüz, height yükseklik için de elli değerlerini girebiliriz. Health Bar U I objemize sağ tıklayarak Create Empty'yi seçiyoruz ve tekrar yeni bir obje oluşturuyoruz. Bunun ise adını Main Health Bar yapabiliriz. Child obje olarak yaptığımız için aynı şekilde Anchor için Shift Alt tuşlarına basarak Stretch seçeneğine tıklıyoruz. Main Health Bar objemize sağ tıklayarak U I Image seçiyoruz ve adını Fill Image yapabiliriz. Anchor ayarını aynı şekilde stretchliyoruz ve rengini kırmızı yapıyoruz. Köşeleri biraz yumuşatmak için Unity projesinin kendisinde olan yumuşak kenarlı resmi seçiyorum. Main Health Bar objemize Add Component diyerek slider ekliyoruz. Fill Rect yerine ise Fill Image'imizi sürükleyip bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi value değerleriyle oynadığımızda can barımız artıp azalacaktır. Şimdi ise bunu kodla kontrol etmeye geçeceğiz. Script dosyamızın içindeki Health klasöründe sağ tıklayarak Health Bar adında yeni bir script oluşturuyorum. Scriptimizi unutmadan Health Bar U I objemizi sürükleyip bırakıyoruz ve scriptimizi açıyoruz. U I değişkenlerini kullanabilmek için en üstte Unity Engine nokta U I kütüphanesini çağırmamız gerekli. Slider'larımıza ulaşmak için Serialize Field, Private Slider, Main Health Bar Slider değişkenini tanımlıyoruz. Public void Update Health Bar, Float Max Health ve Float Current Health değerlerini vererek yeni bir metot oluşturuyoruz. Main Health Bar Slider'ımızın value değeri eşittir Current Health bölü Max Health yapıyoruz. Peki neden böldük? Çünkü slider'ımızın değeri sıfır ile bir arasında olduğu için bölme işlemini gerçekleştiriyoruz. Test etmek için player objemin player scriptini açıyorum. Gördüğünüz gibi burada float max health eşittir yüz ve current health değişkenlerimiz var. Start fonksiyonu içerisinde ise current health'ı max health'a eşitledik.
Test amaçlı olarak private void take damage adında yeni bir metot oluşturuyoruz ve değer olarak float amount veriyoruz. Current health'tan amount'u çıkartıyoruz ve can barımızı güncellemek için yukarıya geri dönerek serialize field private health bar health bar değişkenimizi oluşturuyoruz. Take damage metodumuzda healthbar dot update healthbar, max health ve current health'ı veriyoruz. Klavyeden istediğimiz bir tuşa bastığımızda take damage metodunu çağırmak için update metodu içerisinde if input get key down keycode nokta h, ben H tuşunu seçtim. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Take damage değer olarak da on yazıyorum ve metodumuzu çağırıyoruz. Player objemizdeki ilgili yere health bar U I objemizi sürükleyip bırakıyoruz. Health bar U I objemizdeki slider değişkeni içinde main health bar objemizi sürükleyip bırakıyoruz. Test ettiğimizde göreceksiniz ki her tuşa bastığımızda can barımız girdiğimiz değer kadar düşüyor. Peki hem smooth bir görüntü hem de Souls-like oyunlarında verilen hasar kadar can barının altında sarı barın yavaşça düşmesini nasıl yapacağız? Şimdi buna başlayalım. Health Bar U I objemize sağ tıklayarak Create Empty diyoruz ve adını Ease Health Bar yapıyoruz. Anchor ayarlarını Stretch olarak seçiyoruz. Yarattığımız Ease Health Bar objesine sağ tıklayarak U I Image diyoruz ve adını Background Image yapabiliriz. Anchor ayarlarını tamamladıktan sonra koyu kırmızı bir renk seçiyorum ve yumuşak kenarlı olabilmesi için daha önce kullandığımız görseli seçiyorum. Bir image objesi daha yaratarak adını Ease Fill Image yapıyorum ve aynı işlemleri buna da uyguluyorum. Rengini koyu sarı seçebilirsiniz. Sarı renk altta gözükeceği için hiyerarşide üste taşıyorum. Ease Health Bar objemize de daha önce yaptığımız gibi Add Component diyerek slider ekliyoruz. Fill Rect yerine bu sefer Ease Fill Image objesini sürükleyip bırakıyoruz. Health Bar U I'ın daha güzel gözükmesi için padding olarak kırka eksi kırk değerlerini veriyorum. Scriptimize geri dönebiliriz. Serialize Field Private Slider Ease Health Bar Slider değişkenini tanımlıyoruz. Belli bir sürede azalmasını istediğimiz ve smooth bir görünüm için Private Float Lerp Speed değişkenini oluşturuyoruz. Update metodumuz içerisinde eğer main health barımızın değeri ile ease health barımızın, yani sarı health barımızın değeri eşit değilse ease health bar dot value eşittir mathf lerp parantez içerisinde ease health bar dot value virgül main health bar dot value ve lerp speed veriyoruz. Sahnemize dönerek health bar U I objemize hazırladığımız ease health barını sürükleyip bırakıyoruz ve lerp speed olarak sıfır nokta sıfır sıfır üç verebiliriz. Gördüğünüz gibi kusursuz bir şekilde çalışıyor ve isterseniz lerp hızını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ise sahnemizde bulunan düşman için can barını yapmaya geçelim. Hazırladığımız kanvasa sağ tıklayarak duplicate diyoruz. İsmini Enemy Health Canvas yapabiliriz. Sonrasında ise render modu World Space yapacağız. Böylelikle sahnemizde kullanabileceğiz. Rect Transform'a sağ tıklayarak resetleyelim. Boyutu büyük gelecektir. Scale kısmındaki ikona basarak X, Y, Z değerlerini aynı anda değiştirebiliriz. sıfır nokta sıfır sıfır beş iyi olacaktır. Canvas'ı enemy objemize sürükleyip bırakıyoruz ve üzerinde olacak şekilde ayarlıyoruz. Enemy Health scriptimizi açarak private health bar health bar değişkenini oluşturuyoruz.
Canvas'ımız zaten enemy objemizin child'ı olduğu için start metodu içerisinde getComponentInChildren ile tanımlıyoruz. Damage metodumuzun içerine gelerek healthbar update healthbar, max health ve current health'ı veriyoruz. Test ettiğimizde gördüğünüz üzere düşmanımızın da can barı aynı normal can barı gibi istediğimiz gibi çalışıyor. Hazırladığımız sahne iki boyutlu ancak eğer sizin oyununuz üç boyutlu ise can barını enemy objenize attığınızda objeler döndüğünde canvas'ınıza dönecektir. Bu sorunu gidermek için ise private camera main cam değişkeni oluşturuyoruz ve start metodu içerisinde main cam'i camera dot main olarak tanımlıyoruz. Update metodu içerisinde transform dot lookAt metoduyla transform position artı main cam nokta transform nokta forward yazıp kaydediyoruz. Test etmek için sahnedeki iki boyutlu düşman objemi çeviriyorum ve oynadığımızda obje dönmüş bile olsa can barımız kameraya doğru bakmaya devam edecektir. Yorumlarınız ve desteğiniz bu serüvende bana çok iyi geliyor. Desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.